Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi yedi Haziran Pazar İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de sekiz koşulu bir programımız olacak sevgili dostlar. Altılı ganyanımız üçüncü koşuda itibaren start alacak. Ben birinci koşuda birinci dörtlü ganyan, ikinci koşu yedi plasa ve birinci üçlü ganyan oynayan arkadaşlar için de bir şeyler aktaracağım. Tabii ki kendim de deneyeceğim sevgili dostlar. Çifti olarak da önereceğim. Ee, birinci koşuda bankomuz, ikinci koşuda bankomuz olacak. Çifti olarak da önereceğim. Safkanlar olacak. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanacak bir program geçirmeniz dileğiyle herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu on yedi kırk beşte bir maiden koşusuyla start alacak. Dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimle start alıyor. Burada e, bankomuz olacak, hem bir kulvarda çekmiş Atakan Cem Dağdeviren'le üçüncü kez buluşan, yaptığı son koşusunda da bin iki yüz metre çiminde iyi bir etkili bir koşu sergileyerek pistten üçüncülükle ayrıldı. Ben Atakan'la e, bu grubu geçmesini bekliyorum. Bir kulvarda çekip bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyeceğimizi düşünüyorum. İki nolu safkanımız birinci dörtlü ganyanımızda banko olarak değerlendirebileceğimiz safkanımız. Yarın benim e, bankomdur. Birinci dörtlü ganyanda banko olarak bırakacağım bir e, safkanımız olacak. İki nolu safkanımız. Evet, ikinci koşu yedi plase ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Bir maiden koşusu yine dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimle start alıyor. yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İlk defa start alacak olan safkanlarımız da burada mevcut. İlk yarışlarında ikinci, üçüncü e, ve de ikincilikle ayrılan çimde ve de kumda da İstanbul şartlı bir de altıncılıkla ayrılıp İzmir pistine çıkacak olan safkanlarımız. E, yani zorlu bir koşu ama ben burada e, bir safkandan bahsedeceğim. Yarın onu da kuponumda banko olarak bırakacağım. İlk yaptığı koşusunda pistten bin yüz metre çiminde şartlı bir de ikincilikle ayrıldı. O da Arif Okan Pazar'la ikinci kez buluşan e, Tek Arif'le, yani e, ilk startına Arif'le katılmıştı. altıyı ben e, burada banko olarak e, birinci, e, yedinci plase ve birinci üçlü ganyanımız için bırakabiliriz. Ben yarın kuponumda banko olarak bunu da bırakacağım. Çifte de deneyecek arkadaşlar. Kafada ikiyi önermiştim. Burada da Altınoğlu safkanımız bankomuz olacak. Yani çifti içinde bu iki safkan yeterli olacak. Yani iki ve altı olarak da çifte de deneyebiliriz. Ben deneyeceğim. İnşallah iyi bir sonuçta ayrılacak. Ayrılıp altımızı bedavaya getiririz sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak.
Handikap on yedi, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kumla start alıyor. on beş Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, İzmir programında e, iki tane bankom olacak. Yalnız birinci ayak ve ikinci ayak gerçekten sürprize açık e, gözüküyor sevgili dostlar. Denk güçteki safkanların bir arada olduğu bir koşu. Altılı ganyanımızın ilk ayağı. Ben sıralama vereceğim. İlk şansı ben Deniz Köpüğü diyeceğim. Halil Kaplan'la yaptığı son üç koşusunda da gerçekten çok başarılı koşular sergileyerek sonlarda etkili gelip kazanmasını bilen bir Deniz Köpüğü. Halil Kaplan'la ben yine etkili bir koşu bekliyorum. İkinci atım dört nolu Yextra. Üçüncü atım altı nolu Demirbars. Dördüncü atım yedi nolu Turhanlı. Beşinci atım on nolu Bilir Kişi Mustafa Çiçek'le mutlaka değerlendirelim. Sonradan on beş Uçan Boran'a aman aman dikkat diyorum. Onur Yıldız'la bomboş kiloyla yaptığı son çimini ben kayda almıyorum. Ondan önceki İzmir ve Bursa koşuları hem birincilik hem bin dört yüzde üçüncülük elde eden bomboş kilo Onur Yıldız'da e, ben etkili bir koşu bekliyorum. Sürprizi e, yapabilir, dikkat. Ve de son olarak da beş nolu Baba e, Babür Bey pardon arkadaşlar e, Burak Akçay'la etkili bir koşu gelecektir. Sıralamam üç, dört, altı, yedi, on, on beş ve beş nolu safkanlara şans vereceğim. Evet, dördüncü koşu beşli ganyanımızın başlangıç ayağı kısa vade yedi. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çimle start alacak. on bir Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. Bir nolu safkanımızda beş nolu Akibet ekür olarak start alıyor. Burada da sıralama vereceğim sevgili dostlar. İlk şans safkanım yedi nolu Gülce Hanım diyeceğim. Barış Kurdu'yla yaptığı son çim performansından pistten birincilikle ayrıldı bin iki yüz metre çimine. Yine mesafe aynı. Yine etkili bir koşu gelecektir. Mutlaka kuponumuza şans verin. Sonradan bir nolu Ekürler diyeceğiz. Yaptığı son koşuda Mertcan Çelik'le ilk defa buluştu. O da İstanbul Grup ikide bin iki yüzde kaliteli safkanların arasında bir beşincilik çıkarttı. Etkili koşu çıkartmıştı sevgili dostlar. Beşincilik bizi aldatmasın. Ben etkili bir koşu bekliyorum. Biri de mutlaka Ekürleri de şans verin. Sonradan iki nolu Ömer In My Heart diyeceğiz. Gökhan Gökçel o da ilk defa buluştu. Yaptığı ilk koşusunda bin metre şartlı bir alana harika bir koşu sergiledi. Sonra İstanbul'da yine bin yüzde etkili bir koşu çıkartarak yine kazandı. Sonlarda çok etkili gelecektir. E, iki nolu Ömer e, In My Heart'a da mutlaka şans verelim. İki nolu safkanımıza.
Sonradan üç nolu safkanımız olacak Kadir Tokaçoğlu'yla ilk defa buluştu. Kadir'le etkili bir koşu gelecektir. İzmir pistinde son koşusunu bin iki yüzü kazandı. Sonradan dört nolu Saf Vizigold mutlaka değerlendirelim. Sonradan altı nolu safkanımız ve de son olarak da on nolu Yeşil Elma diyeceğiz. Ee, her seferinde önerdiğim bir safkan bir yerde gelecek. İlk koşusunu birincilikle taçlandırdı. Sonraki koşuları e, gruplar gerçekten e, iyiydi. O iyi grupların arasında ikincilik, üçüncülük çıkartan bir Yeşil Elma'ya da dikkat diyorum. Mahmut Turan'la ben etkili bir koşu bekliyorum. on nolu safkanımıza da bir çarpı atmak doğru olacağını düşünüyorum. Sıralamam yedi, bir, iki, üç, dört, altı ve on nolu safkanlar olacak. Evet, beşinci koşu ikinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı. Handikap on altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimle start alıyor. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada yaptığı o da son koşusunda şartlı beşi kazanma başarısı gösteren bu mesafede Amiral Holt diyeceğim sevgili dostlar. Gerçekten İzmir pistinde iyi koşular çıkartıyor. Bir dördüncülüğü var. O bizi kayde e, almadığım bir dördüncülük. E, Ahmet Oluk'la ben yine bu koşuda kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayımdır. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım. Evet, altıncı koşumuza geçtiğimiz zaman ikinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kumla start alacak. Burada da dört safkana şans vereceğim. İlk şansı safkanın burada Halil Kaplan'la yedinci kez buluştu. İyi koşullara da sahip bir safkanımız sevgili dostlar. Ben dokuz nolu safkanımıza bomboş kiloyla bu uzun mesafede etkili bir koşu bekliyorum. İlk şansı ona vereceğim. İkinci atım Altınoğlu Velbron diyeceğim Kadir Tokaçoğlu'yla bu grubun kaliteli bir safkanı olduğunu inandığım İzmir pistinde iki binde kazandı. Ee, Bursa'ya gelip iki bin yüzde de güzel bir ikincilik çıkartan Velbron'la da dikkat diyorum, altıyı da ikinci şans safkanım. Sonradan bir nolu safkanımız Görkem Özçelik'le ve de son olarak da üç nolu safkanımız Gökhan Gökçe ile mutlaka ve mutlaka şans verilmesi gereken safkanlardan biri. Sıralamamız dokuz, altı, bir ve üç nolu safkanlar olacak. Evet, yedinci koşumuz şartlı dört. Dişilere mahsus dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kumla start alacak. Kısa bir mücadele bir olacak. Ee, on altı Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada e, kazanmasını beklerim. Sinan Özen'le ilk defa buluştu. Yaptığı son koşusunda da pistten Bursa'da şartlı dörtte güzel bir tatminkar bir e, ikincilik çıkartan bir safkanımız sevgili dostlar. Bir Kayızberk orijini. Ben çok çok etkili bir koşu gelecektir diyorum. E, kazanma yakın gördüğüm on bire yarın kuponumda banko adayımdır. İkinci bankom olarak kuponumda şans vereceğim on bir nolu Roman Olur'a sevgili dostlar.
Evet, sekizinci koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alacak. Kalabalık bir koşu, on sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da üç safkana ben e, şans vereceğim. İlk şanslı safkanın burada e, Best Friend diyeceğim. O da bir nolu safkanımız Kadir Tokaçoğlu'yla elli yedi günlük aradan sonra tekrar pistlere dönen bir Lone Heart temsilcisi olan biri, mutlaka ve mutlaka kuponumuza şans verelim. Sonradan iki nolu Dökerboz e, Fuat Çakar'la yaptığı son koşusunda pistten derecesi ayrılsa da e, bu kısalan mesafede zaten e, son bin dört yüz metre kumunda derecesi kaldı. Koşudaki e, önceki e, koşusu sevgili handikap on beşi kazanma başarısı göstermişti. Fuat Çakar'la ikinci kez buluşan Dökerboz'a da mutlaka şans verelim ve de son olarak da dört nolu Past Go diyeceğiz. Gökhan Gökçe ile etkili bir koşu gelecektir diyorum sevgili dostlar. Sıralamam bir, iki ve dört nolu safkanlar olacak. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir şablonum için sizlere önereceğim, önereceğim safkanlar. Bunlar da iki tane bankomuz oldu sevgili dostlar. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışseverler herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yazdığınız atlar ganyan olsun sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.